For-Exx Kripto YouTube kanalından herkese merhabalar. Şimdi arkadaşlar bu videomuz Terra grubuna özel çekeceğim videoyu. Luna Classic, U S T C ve Luna iki sıfır analizleri yapalım. Ne zamandır bu üçüne özel bir video yapmıyordum. Şimdi biliyorsunuz dünkü sert düşüş sonrası piyasalarda biraz tepki alımları geldi. Yani şimdi şöyle bir durum var. İran'ın saldırısını bekliyorum. Bir İran saldırısı geçse de alıma geçsek düşüncesindeyim. Dün saldıracaklardı güya. Fakat e, dün de saldırmadılar. Cumartesi de saldıracaklardı güya, saldırmadılar. Cuma da öyle, pazar da öyle. Habire öteleniyor. Yani özellikle İngiliz ve Amerikalılar bu konuda çok eminler e, saldırı olacağına dair. Bu yüzden bizim de elimiz korkak e, şu an oluyor. Çünkü emin ki emin olun ki bir füze fırlatsalar bayağı bir düşecek. E, hatırlayın İsrail Savaşı'nda falan bayağı bir dip yaptılar. Ardından bir yükselişe geçti. Neredeyse yetmiş bini gördü. En azından e, bir saldırsalar, saldırmayacaksalar da saldırmayacağız diye deklare etseler de piyasanın şu kasvetli hali geçse diye bekliyorum. Bakalım bugün de bir geçelim. Olmadı sağlam coinlerden ben alımlara başlayacağım ufak ufak. Sağlam coin'den kastım Luna Classic değil bu arada, söyleyeyim. Yani Luna Classic'le almaya başlayacağız. Biraz yüksekten almış oluruz gerçi. altmış altı, altmış sekiz, yetmiş gibi ama en azından birazcık riski bertaraf etmiş olurum. Zaten bir noktadan mesela atıyorum bin dolarım varsa bin dolara çat diye bir anda girmeyeceğim. bin dolarım varsa mesela onu ona böleceğim. Her düşüşte yüzer dolar, yüzer dolar, yüzer dolar alacağım. Düştükçe maliyetim de düşmüş olacak böylece. Yükselirse de bu kadar almışız. Nasip, nasip deriz, geçer gider yani. Ya İlla ki bir aşağı düzeltmeleri gelir Luna Classic'te. Onu da iyi bilin. Hemen çat diye paldır küldür dalmayın tüm paranıza, benden size tavsiye. Ben daha girmedim ama girme konusunda çok yakınım diyeyim sizlere. Şu İran bir netleşse. Şimdi Luna Classic tahminimiz üzerine elli seviyesini gördü. Şunu aşağı çekelim. doksan bir doksan ikiden beridir sürekli yetmiş, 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 oradan elli beş, elli beş, elli beş, kırk defa dedim. En sonunda yaptım <laughs> bu rakamı. Keşke elli beş civarında birazcık daha oyalansaydı, öyle çıksaydı. Çünkü bu e, sağlam dip olmuyor. Bu pin barlar okey yukarı hareket sinyali veriyor ama sağlam olmuyor. Şöyle atıyorum. Şöyle şöyle birazcık yatayda olsa. Gerçi buradan sonra şu direnci çarpıp düşmüş ama şöyle şöyle yatayda birazcık kalmasını tercih ederdim şahsen. Belli olmaz. Belki yine de bir aşağı yapabilirler. Her şey Bitcoin ve piyasalarla alakalı.
Ee, şimdi şunu da silelim, hedefe ulaştığı için bununla daha işimiz kalmadı. Ne olabilir? Bakın şu yetmiş çizgisi Demokles'in kılıcı gibi tepesinde dolaşıyor. Aslında yetmişi geçerse e, alma niyetindeyim ama eğer İran bugün saldırmazsa bir ufak ufak artık küçük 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 girişe başlarım diye düşünüyorum ben. Ee, şimdi boğa piyasasının nasıl emareler gösterdiğini başladığına dair size önceki videoda en azından direnç seviyesi olarak gösterdim. Bunun bir de altcoin tarafı var. Altcoin'lerde dirençlerin geçilmesi değil, grafiklerin iyileşmesini görmek istiyorum. E, artı bir de zaman konusu var kafamda. O zaman da geldi vakit inşallah o tarihten sonra daha da yüklenmeye başlayacağım diye ümit ediyorum. Şu an yüklü alımlar için erken ama ufak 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 artık ben de pistlere geri dönmeye başlıyorum. Bilginiz olsun. Şimdi atıyorum yarın yetmişten almaya başladım diyelim. Ne zaman alırım? yetmiş iki yetmiş üçe çıkınca mı alırım? Hayır. Oradan bir altmış beş yapar alırım. Düşerse de bir altmışa düşerse alırım. elli beşe düşerse alırım. Çıkışlarda asla almam. Ee, çünkü çıkışlarda şöyle bir durum var. Yükseliyor. Aa bu yükseliyor, alayım bari de şuradan bir kar alalım diyorsun. Oradan bir çakıyor aşağıya. Psikolojiniz iki katı daha e, kötü etkileniyor. Bu işin zaten yüzde ellisi psikolojidir. Psikolojinizi sağlam olmadıktan sonra pozisyonda da bekleyemezsiniz. Derin düzeltmeler bakın boğa piyasaları ne olacak? Emin olun orada ilk çıkacak, ilk satacak kişilerden birisi de siz olursunuz psikolojiniz bozuk olacağı için. Yani iyi seviyede alırsanız en azından derin düzeltmelerde bir nevi dayanma gücünüz artacaktır. Bu yüzden çıkışlarda değil, düşüşlerde alınma taraftarıyım ben. Bakın kesin alacağım demiyorum. Şimdi böyle diyorum diye millet hemen hurra yüklenecek. Çok iyi biliyorum. Bakın alacağım demiyorum şu an kesin olarak. Sadece görmek istiyorum. Ama çok yakın e, girişim. Bunu da size söyleyeyim. Küçük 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 öyle bir anda tüm portföyümü basmayacağım zaten. Ee, mesela atıyorum buradan aldım diyelim. Sadece sen-, senaryo kuruyorum kafamda. Aldım diyelim. Buraya çarptı. Buraya çarptıktan sonra Bitcoin'de baktım ki bir düşüş başlıyor. Tekrardan satarım. Söyleyeyim size yine short'a geçerim. Şu sarı trend çizgisini kırdığı an zaten e, dirençleri patır patır teker teker zorlamaya başlayacaktır. Dediğim gibi boğa da başlarsa bu dirençler önünde pek engelleyici olarak kalmaz. Ama dediğim gibi her şey zaman meselesi. Ben e, Bitcoin'i takip ediyorum. yetmiş üç bin beş yüzü geçtiğimiz vakit e, daha kenarda durmayın derim ben size.
Şimdi kısa vadeli analiz yapacak olursak eğer e, şu yetmiş önünde çok önemli bir nokta. Zaten şu an altmış sekiz, altmış altı otuz sekizde. yetmişi aşarsa e, deneyeceği seviye yetmiş üç yetmiş dört olacak. Hadi orayı da açtı diyelim. Zaten şu başında kafasındaki bela aşağı düşen trendi kırmaya odaklanacaktır o zaman. Neyse, her şeyi adım adım yapalım. Ee, şimdi şöyle, beni arkadaşlar eleştiriyorlar olumsuz konuşuyorum diyorum. Bakın olumsuz konuşmuyorum arkadaşlar, gördüğümü konuşuyorum size. doksan küsürdeyken olumsuz görüyordum. Short yaptığımda açıkça söyledim ben size. Nitekim elliyi gördü. Herhalde yüzde seksen mi düşmüş oluyor? Matematiğim de zayıftır ama yüzde kırk mı düşmüş oluyor? Yine zaman beni haklı çıkarttı. Bu sefer long kovalayacağım. Ama e, dediğim gibi bazı şartlarım var. Mesela yetmişi geçmesi gibi ilk etapta. E, long'a da gireceğim. E, benim düşüncem e, elli beşi bir kere daha belki bir test edebilir. elli beşe yakın seviye veya da test edebilir. Eğer bunu oradan destek alırsa bu son testi olabilir diye de düşünüyorum. Şimdi adım adım gitmek istiyorum ben. Ama ben yetmişi aşmasını bekliyorum. Ondan sonra e, birazcık adımlara yüklenmek gerekebilir. Neyse, U S T C'ye geçelim. Yani şöyle bir durum var arkadaşlar. Yakınlardı, şuydu, buydu falan bu seviyede giderse müthiş müthiş çıkmasını beklemeyin. Yakınlar şöyle milyarlık, trilyonluk yakında olsa müthiş olur. Ondan sonra dedim uçar kaçar reel roket atarım ben ama şu an roket atacak bir durum yok. Şimdi bunda ne demişiz? Herhalde bu da hedefi vurmuş. Şunları tek tek sileyim. on dokuz elli birden short demişim. on yedi seksen dokuz hedef noktası demişim. Ta on bire kadar görmüş. Bereket versin. Alan varsa. Şimdi bakın bu tam destek çizgisini denemiş. Oradan sökmüş. Gördünüz mü bu da? Kaç bu? on bir kırk bir. Bir ayak bulmuş. Bu da aynı şekilde bir küçük bir yukarı hamle yapabilir on beşe doğru. Bunun da direnç çizgisi bakın burada. Evet. Bu da on beş kırk beş desek daha doğru olur direnç çizgisi. on beş kırk beşi kırdığı vakit, şunu da silelim. on beş kırk beşi geçtiği vakit muhtemelen şu yukarıya doğru on sekiz on dokuza doğru hareket eder. Bunların hepsi hedefi gördüğü için tek tek siliyorum. Düşüş demiştim zaten biliyorsunuz.
U S T C uzun vadeli almam, ancak bunda long short yaparım. Çünkü long short çok iyi para bırakıyor U S T C'de. Yani daha doğrusu isabetli tahminlerim daha yüksek oluyor U S T C'de benim. Gözüm long short için U S T C'de olacak. Bunu takip edeceğiz. Ee, bakalım önümüzdeki günlerde e, bize bir sinyal verecek mi? Göreceğiz. Zaten verirse de bu büyük bir ihtimalle YouTube'daki şeyde e, nokta atışı analizler kısmı var. Orada paylaşırım diye düşünüyorum long short'u. Şimdi Luna iki sıfıra geçelim bir de. Bu da tersi tuhaf bir şekilde davranmış. Diğerlerine göre dikkat edin. Bunun da direnç çizgisi otuz sekiz on altı. Bunun altına ineceğini zaten söylemiştim ben size. Şimdi otuz sekiz on altı çok güçlü bir direnç Luna iki sıfırda. Buraya geçerse emin olun çat diye şu elli beşi dahi görebilir bir anda. Şu direnç çizgisi çok önemli. Bakın e, oraya geçsin. Yani long yapılabilir mi? Yani Luna iki sıfır açıkçası long değil de e, short için kullanmak daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Neyse bir zamanı gelsin. E, şu noktaya bir geçsin. Ya geçebiliyor mu? Geçemiyorsa da short imkanı verir mi? E, o zaman daha iyi değerlendiririz diye düşünüyorum. Şimdi videoyu çok uzatmak istemiyorum. E, Luna Classic'te girişe yakınım. Özet olarak geçiyorum size. Luna iki sıfırda giriş için yakınım. U S T C'de de long için, kısa vadeli long için yakınım ama onu buradan paylaşmayacağım. YouTube'dan paylaşacağım. Nokta atışı kripto analiz dediğim yerde. Ee, şu an herkes korkuyor. Benim gördüğüm o. Binance Square'de vesaire falan Bitcoin otuz beş bin diyen var arasında, kırk bin diyen var arasında vesaire falan. Anlaşılan e, İran'dan dolayı bir sıkıntı çıkmazsa yükseliş potansiyeli daha olası gözüküyor şu an. Takip edeceğiz. Bugünün yine de ben bir geçilmesi taraftarıyım. Yarın daha sağlam bir şekilde, sağlam kafayla, birazcık daha netleşerek grafiklerle daha iyi analizimizi yaparız. Evet, çok uzatmak istemiyorum. Her zamanki gibi deyip yine uzattım. Tekrardan görüşmek üzere.